Herkese merhaba. Bugün Sadık Usta'nın, Sadık Kılıç'ın atölyesindeyiz. Sadık Kılıç kim diyecekleriniz vardır aranızda. Sadık Kılıç Beyaz Masa ve Yeşillik Festivali'ne gelenler bilir. En yoğun standlardan biriydi. Sadık Usta marangoz ustası. Ama kör bir marangoz ustası. Şimdi körden marangoz olur mu? Sadık Ustam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Nurşen Hanım.
Hoş bulduk. Körden marangoz oluyormuş belli ki marangozsun.
Sağ olun. Evet, evet.
Körler marangozluk mesleğini nasıl yapar?
Şimdi şöyle söyleyeyim öncelikle ben sonradan görme engelliyim. 15 sene olacak. Daha öncesinde marangoz ustasıydım. Tabii kör olduktan sonra da mesleğimize devam ediyoruz. Bu sırada da biz tabii arayış içerisindeydik bazı neler yapabiliriz diye ama diğer işlere yönelmeden tekrardan gene kendi mesleğimize döndük. Ve Engelsiz Oyunlar diye oyun üretiyoruz.
Hı hı.
Görme engelliler için erişebilir oyun takımları, gören görmeyen aynı şekilde oynayacak şekilde oyunlar üretiyoruz.
Hı hı. Ha, oraya geleceğim. Yani sen kör olduktan sonra mesleğini bırakmadın.
Evet.
Görüyorken de zaten marangozdun.
Bırakmadım, evet. Evet.
Ama kör olduktan sonra mesleğini yapmaya devam ettin. Burası senin atölyen, öyle değil mi?
Devam ediyorum.
Neler var burada?
Evet, burası teşhir alanımız.
Ve hepsini sen mi yaptın?
Evet.
Biraz anlatır mısın?
Buradaki ürünlerimiz raflarda satrançlarımız var. Benim arka tarafımda tavlalarımız var.
Hı hı.
Hem satranç hem tavla.
Hı hı.
Sizin sağ tarafınızda gazeteliğimiz var.
Ama bunların bir özelliği bence var değil mi?
Dışarı.
Tamam satranç var, tavla var da satranç ve tavlayı her yerde buluyoruz.
Evet.
Bunların farkı ne?
Evet, farkı şu, satrançlarda siyah karelerimiz yüksek. Her karenin siyah ve beyazların ortalarında delikler var. Siyah taşlarımızın üzerinde toplu iğne çaktık, siyahlar belli olsun diye.
Hmm. Ya erişilebilir hale getirdin.
Tabii, evet.
Körler görenler birlikte oynayabiliyorlar.
Birlikte oynayabiliyorlar. İşte altında da pin var. O deldiğimiz deliklere takıp hamlelerini yapıyorlar. Takımların kenarında hem Latin hem Braille olarak notasyonumuz mevcut. O şekilde de gören görmeyen çok rahatlıkla oynamış oluyor.
Harika. Demek ki oyunlara erişilebilir yapmak da mümkün.
Tabii yani orijinalini bozmadan biz aynı şekliyle sadece erişebilir hale getiriyoruz oyunlarımızı.
Bu çok önemli ve değerli bir şey. Orijinalini bozmuyorsun ama ürünü erişilebilir yapıyorsun ve birlikte oyunları da birlikte paylaşmak mümkünün bir örneği aslında.
Evet.
Sanırım başka yeni yeni oyunlar da var galiba.
Evet, şimdi yeni kızma birader oyunu çıkarttım.
Hı hı.
Onun haricinde kabartma domino çıkarttık. Şimdi satışlarımıza başladığımızda diğer ürünler de satışa girecek.
Tamam, takip edeceğiz. Peki, tamam, yani kör olarak mesleğini yapmaya devam ettin.
Evet.
Bu, bu atölyede yani sen tek başına mı çalışıyorsun ya da her işi sen kendin yapabiliyor musun?
Evet.
Bir de ben çok merak ediyorum yani e, Atölyede böyle keskin keskin büyük büyük makineler, aletler var. Onları kullanırken riskler oluşmuyor mu? Kör biri bunu nasıl yapar? Biraz da o ortamı bize anlatır mısın?
Evet, şimdi şöyle diyeyim, hani körün biyenk taşı diye bir söz vardır ya.
Hı hı.
Biz makinalarda da takımlarda da ona göre ben kendi belirlediğim, kendi metotlarım var. Onları kullanarak çok rahatlıkla takımları kullanabiliyorum. Tabii ki bunun %100'ünü yapamıyoruz. %75'lik, 80'lik kısmına kadar yapabiliyoruz. Onun dışında asistanım var yanımda.
Tek başına. Hı hı.
Görsel olarak ondan destek alıyorum. Yani metredir, işte ürün rengiydi, onlar için destek alıyorum.
Hı hı. Hı hı. Ama diğer marangozların da zaten asistanları oluyordur, öyle değil mi hani?
E tabii yani onlarda da şöyle görenler zaten bazı şeylerini yapıyor. Onlar da yapamadıkları yerde başkalarından destek alınıyor. Yani %100 yapıyorum her şeyi demek çok doğru olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi %80'lik kısmına kadar bütün her şeyi kendi bünyemde yapabiliyorum.
Demek ki her mesleği aslında uygun koşullar olduğunda, erişilebilirliği sağladığımızda ve o alanda eğitimimiz ve yeteneğimiz olduğu sürece yapmak mümkünmüş.
Evet.
Ben biraz bunu da görmüş oldum.
Mümkün, evet.
Öyle değil mi?
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.